Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalar sonucunda Dörtyol ilçesinde binanın eklentileri içinde muhafaza altına alınmış eşya hakkında hırsızlık, herkesin girebileceği bir yerde bırakılmakla birlikte kilitlenmek suretiyle hırsızlık ve hükümlü veya tutuklunun kaçması suçlarından aranan ve hakkında yedi yıl altı ay hapis cezası bulunan, ayrıca cezaevi firarisi olan F G yakalanıp adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince uyuşturucu imal ve ticaretine yönelik yapılan çalışmalar kapsamında İskenderun ilçesinde V T isimli şahsın iş yerinde yapılan aramada beş bin adet Kaptagon hap, altmış sekiz gram metamfetamin maddesi ele geçirildi. Olayla ilgili olarak iki şahıs yakalanmış, M M isimli şahsın bilgi sahibi olarak ifadesi alındıktan sonra serbest bırakılmış, V T ise çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalar sonucunda İskenderun ilçesinde konut dokunulmazlığını ihlal etme suçundan bir yıl sekiz ay aranması bulunan M M K, bina içinde muhafaza altına alınmış eşya hakkında hırsızlık suçundan iki yıl bir ay, konut dokunulmazlığını ihlal etme suçundan beş ay, mala zarar verme suçundan üç ay on gün toplamda üç dosyadan iki yıl dokuz ay on gün aranması bulunan A B ile Askeri Ceza Kanunu'na muhalefet suçundan yakalama emri bulunan B G yakalanıp A B adli kontrol şartıyla serbest bırakılıp B G serbest bırakılmış ve M M K tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalar sonucunda Dörtyol ilçesinde uyuşturucu madde kullanmak ve hükümlü ve tutuklunun kaçması suçundan beş yıl iki ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan, ayrıca cezaevi firarisi olan R S yakalanıp çıkarıldığı adli mercilerce tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince kaçakçılık suçlarına yönelik yapılan çalışmalar kapsamında İskenderun ilçesinde M K, M S G, Y Ç, İ H B ve A S isimli şahıslardan on bir koli içerisinde beş yüz elli kutu yüz on bin adet gümrük kaçağı bandrolsüz makaron ele geçirildi. Olayla ilgili olarak şüpheliler hakkında beş bin altı yüz yedi sayılı kanuna muhalefet suçundan işlem yapılmış. Ayrıca şahısların kullanmış oldukları araca dört bin beş yüz on iki T L trafik yönünden idari para cezası uygulandı. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalar sonucunda İskenderun Yenişehir Mahallesi'nde meydana gelen evden hırsızlık olayının şüphelisi A G ile dolandırıcılık ve ailenin korunması kanununa muhalefet suçlarından idari para cezası ve yedi gün hapis cezasıyla aranan S H yakalanarak gözaltına alınıp şüpheliler tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalar sonucunda İskenderun ilçesinde kullanımları gereği açıkta bırakılmış eşya hakkında hırsızlık suçundan on altı yıl dokuz ay on beş gün kullanmak için uyuşturucu veya uyarıcı madde satın almak, kabul etmek, bulundurmak ve kullanmak suçundan iki yıl olmak üzere toplam on sekiz yıl dokuz ay on beş gün hapis cezası bulunan Y Ç yakalanıp çıkarıldığı adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalar kapsamında uyuşturucu veya uyarıcı madde ticareti suçundan on bir yıl hapis cezasıyla aranan S'ye, uyuşturucu veya uyarıcı madde satın almak, kabul etmek, bulundurmak ve kullanmak suçundan aranan S Y ile uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticareti suçundan A M İskenderun'da yakalanarak gözaltına alındı. Adli makamlara sevk edilen şahıslardan on bir yıl hapis cezası bulunan S Y tutuklanarak cezaevine teslim edilip diğer şahıslar ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Hatay Emniyet Müdürlüğü görevlilerince aranan şahısların yakalanmasına yönelik yapılan çalışmalar kapsamında kasten yaralama suçundan altı yıl hapis cezasıyla aranan N K, Defne'de yakalanarak gözaltına alınmış, sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak cezaevine teslim edildi.